Şimdi tekne hakkında biraz bilgi alalım. Şöyle geriden alırsam ciddi bir genişlik var. Teknemizin eni kaç metre?
Teknemizin eni iki yetmiş.
iki yetmiş eni olan ve altı, altı yetmiş boyu, iki yetmiş eni olan kocaman bir balıkçı ve hafta sonu teknesi diyebiliriz, değil mi?
altı yetmişte boyu var. Kesinlikle. Spor balıkçılık ve günlük kullanıma çok uygun bir tekne.
Evet, sportif balıkçılık ve hafta sonu weekend teknesi ve yerli teknelerde çok görmediğimiz güzel kocaman bir livara sahip. Bu teknede tik de standart galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle. Tik, T-top, vardavela takımı, döşeme takımı, bunların hepsi standart donanıma dahil.
Çok süper. T-top da gayet başarılı gözüküyor. Şöyle içeri doğru giriyorum. Şöyle. T-top'un üzeri sanırım plexiglass.
Evet, sekiz milim plexiglass.
Gayet başarılı duruyor ve bu sayede hem de hafif olmuş T-top gördüğüm kadarıyla.
Evet.
T-top'ta işçilik de, krom işçiliği de çok güzel gözüküyor. Şöyle yakından gösterirsek ek yerleri falan gayet nizami, tertemiz yapılmış. Polişi çok güzel. Kocaman bir center konsolu var. İki tane kocaman çok güzel Avrupa koltukları var. Bu spor koltuklar sayesinde böyle vücudu sarıyor. Bu koltukların da ekstra yaylı mekanizmaları var. Bu yüksek havalarda dalga üzerinde zıplarken insan omurgasına, vücuduna zarar vermemesini sağlıyor. Yanılıyor muyum?
Kesinlikle doğru. Sert havalar, tabii ki de sert havalarda dediğiniz gibi yani omurgamızı, belimizi korumak için önemli.
Biraz da sizden dinleyebilir miyiz?
Ee, özellikle sert havalarda çok önemli. Koltuğun yapısı, beli sarması da aynı şekilde e, sert hava koşulları için çok iyi tasarlanmış bir koltuktur.
Bu kadar geniş iç hacmi, bu kadar fazla genişliği pek yerli teknelerde görmüyoruz. Daha çok böyle Amerikan teknelerde var.
Evet. Evet, genellikle Amerikan teknelerinde kullanılan altyapı, özellikle altyapısal bir farklılık olduğu için.
Evet, enteresan, çok fazla Türkiye'de olmayan bir karina altyapısına sahip.
Evet.
E, bu altyapı bize ne sağlıyor?
Bu altyapı bize sürtünmeyi çok azaltıyor. Hull step dediğimiz teknenin belli bir po- proporsiyon altında yerleştirdiğimiz hull step'i sayesinde sürtünmeyi minimize ediyoruz. Ee, dolayısıyla tekne plane'e çok daha hızlı bir şekilde kalkıyor. Daha düşük beygirlerle daha hızlı gidebiliyoruz ve yakıt sarfiyatımızı çok azaltmış oluyoruz.
Süper. Daha düşük beygir kullanabiliyoruz ve daha kısa sürede, daha düşük süratlerde plane'e oturmasını sağlıyor bu gövde alt sistemi.
Tabii ki. Tabii ki.
Birazdan orayı da göstereceğim. Buraya eklerim. Ee, dediğim gibi arkada böyle güzel bir çift kapaklı livarı var. Buralara istersek bence tuna tüp yapılabilir. Sanıyorum bu konuda destek vereceklerdir talep durumunda.
Kesinlikle.
Ee, çok güzel iki tane oturma alanımız var arkada. Ve ön tarafa geçtikçe burada da güzel bir güneşlenme alanı ve ekstra bir koltuk daha mevcut. Böyle koltuğun da güzel bir sırtlığı var. Bu sırtlığı biraz öne alınabilir miydi? Arkasına bir aparatla yükseltilebilir mi bilmiyorum. Biraz daha belki rahat olabilirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Ama genel olarak gayet güzel gözüküyor. İşçilik de gayet güzel. Bu teknenin standardında e, ırgat, çapa, zincir mevcut mu?
Normalde değil ama Yenikapı Fuarı özel olarak bunları ekledik.
Bu fuarımız için özel olarak bu donanımlarla, şu an üzerinde olan tüm donanımlarla e, fiyat veriyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Peki K D V dahil e, fiyatımız nedir?
yüz elli beygirle bir milyon dört yüz altmış beş bin lira.
bir milyon dört yüz altmış beş bin liraya şu an üzerinde olan donanımlarla beraber yüz elli beygir Suzuki ile, bu arada elektronik gaz kolu, hidrolik direksiyon bir motor.
Evet, Suzuki ile. Elektronik gaz kol, hidrolik direksiyonlu.
Bunlar da ekstra maliyet normalde. Ee, ne kadar demiştik?
bir milyon dört yüz altmış beş.
bir milyon dört yüz altmış beş bin lira K D V dahil fiyatımız. Gayet başarılı bir balıkçı teknesi. Ben beğendim. Geniş alanda avlanmayı seven ya da hafta sonunu geçirmek isteyenler için çok ideal.